Harikasın Mahir.
Hadi bismillah. İnşallah düğme içindedir.
İnşallah.
Yanlış kasayı mı açtık acaba? Ha? Nasıl boş olur ki?
Belki de hiç burada değildi. Belki de aldı. Önemi yok artık.
Ben sizi yalnız bırakayım.
Serra, bu dosya benim sigortam demiyor muydun kızım?
Anne, bak, görüyor musun? Ben artık Turgut'un karısıyım. Benim ondan başka garantiye ihtiyacım yok artık anne.
Yine de ortadan yok etmesen, bir kenara koysan her ihtimale karşı ne olur ne olmaz.
Anne ben bu sabah evlendim. Kocamla aramda gizli saklı hiçbir şey kalsın istemiyorum. Ona itimat etmezsem, ondan bazı şeyleri saklarsam onunla aynı yatağı paylaşamam ki. Ben Turgut'la her şeye en baştan başlayacağım anne. Hayatıma tertemiz bir sayfa açacağım. İnan bana.
Tamam. Burada bulamadık. Ama vazgeçmeyeceğiz. Devam edeceğiz değil mi aramaya? Değil mi Mahir?
Nasıl? Nereye arayacağız Hakim Hanım?
Bilmiyorum. Hele şu durumda düşünemiyorum ama bak. Şimdi biz bunu yerine koyalım. Buradan bir çıkalım düşünürüz. Olur mu? Hadi kalk. Hadi. Mahir ne olur sessiz yap şunu bu sefer. Mahir adam geliyor çabuk. Çabuk.
Bir sorun mu vardı Feride Hanım?
Hayır, işimiz bitti. Biz de size haber verecektik. Değil mi Feride?
Hı hı.
Buyurun.
Eve girenden çıkandan nasıl haberin olmaz?
İnanın gittiğini görmedim Kerime Hanım.
Şekil mualla. Bu kifayetsizliğin hesabını sonra vereceksin.
Arabası da yok. Nasıl olmuşsa şoför de görmemiş Feride'yi.
Acil bir durum mu vuku buldu acaba? Gerçi ne sebeple olursa olsun başını bir uzatıp haber vermeliydi, öyle değil mi ama?
Yerden göğe kadar haklısınız Sevim Hanım. İnanın ne diyeceğimi bilemiyorum.
Biz de müsaade isteyelim. Seni eve bırakıp gazeteye geçeyim ben de. Sırf bu kahvaltı için iştirak edemediğim toplantıma yetişeyim.
Teşekkürler, iyi günler. Müdür geliyor, tanıyor beni.
Feride Hanım merhabalar.
Merhaba. Bir işim vardı bankada, hallettim, gidiyorum şimdi.
Ha, buyurun bir çayımı için.
Çok mersi, acele çıkmam gerek. İyi günler.
Peki görüşmek üzere.
Ne olur hemen çıkalım buradan.
Haberler kötü mü?
Yok. Kasa bomboş.
Hadi be.
Burada değilse nerede? Onu konuşmamız lazım. Nasıl bulacağız? Ne yapacağız?
Benim işlerim var. Sizi yalnız bırakmak zorundayım.
Tamam. Biz Mahir Bey'le oturup mütalaa ederiz.
Sen bana haber verirsin kardeşim.
Tamam.
Eyvallah.
Ben şurada bir yer biliyorum. Yani isterseniz oturup konuşabiliriz.
Affedersiniz.
Yok sen geç. Yani siz.
Estağfurullah, buyurun.
Teşekkür ederim.
Başka bir arzunuz var mıydı?
Sağ olun. Hayır, yok. Yok değil mi?
Hanımefendinin olmayabilir ama bu şeker yeterli değil. Ben bir tane daha alayım.
Tamam.
Tamam, düş kırıklığına uğradık. Ama ben Serra'nın düğmeyi yok ettiğine inanmıyorum. Turgut'un düğmenin peşinde olduğunu öğrendi bence ve daha güvenli bir yer buldu.
Biz nasıl bulacağız peki? Herkesten, Turgut'tan bile sakladığı şeyi biz nasıl bulacağız?
Bilmiyorum.
Sizin duruşmanız ne zaman?
Haftaya. Neden sordunuz?
Sizi davadan alırlarsa, ki bunu hiç temenni etmem.
Biliyorum.
Sizin yerinize gelecek olan hakim hemen görür mü duruşmayı?
Evet. Aa, yaralanmışsınız. Bak burası. Çok kötü olmuş.
Kasayı açarken oldu herhalde, hiç fark etmemiş.
Şu peçeteyle silelim.
Ben bir su tutsam yeter.
Sağ çek. Feride?
Sinan? Ne işin var senin burada?
Asıl bunu benim sormam gerek. Senin burada ne işin var? Ne oluyor Feride? Neden evden kaçar gibi gittin? Maksadın neydi?
Benim acil bir işim çıktı. Yoksa öyle bırakır mıydım hiç?
Neymiş bu iş? Kimle buluştun?
Sinan, kızmakta haklısın. Ama bunları sonra konuşsak. İnan hepsinin bir açıklaması var.
Feride, neyse açıklaman şimdi yap. Bu işte berabersek en azından bana söyleyebilirdin. Ben idare ederdim. Kocaman insanlar. Kimse bir anlam veremedi. Tedirgin oldular. Nasıl bir duruma düşürdüğünün farkında mısın beni?
Bütün bu söylediklerinde haklısın. Ama ben Süleyman abinin cinayeti hakkında çok önemli bir iz peşindeyim. Sana ancak bu kadarını anlatabilirim. Rica ederim şimdi beni yalnız bırak.
Gerçekten nişanlı olmadığımızın farkındayım. Ama en azından ailemizin yanında bir daha bir şeye kalkışırsan bana haber vermelisin. Benim de bir gururum var ve bunu ezmene müsaade edemem. Sana iyi günler.
Lavaboya mı bakmıştınız hanımefendi?
Yok, benim arkadaşım vardı. Birlikte oturuyorduk. O içeri girmişti.
Uzun boylu bey mi?
Evet.
O gitti.
Gitti mi?
Sizin misafiriniz uğramıştı ya, o sırada çıkıp gitti.
Peki, teşekkürler.
Önüne baksana kardeşim.
Kusura bakmayın, dalmışım ben.
Sokakta yürüyorsun. Dalmayacaksın. Orman değil burası. Dağdan mı geldin sen?
Kardeşim temiz konuş. Zaten canım sıkkın, dinden imandan çıkarma beni.
Çıkarsan ne olur lan? Sırık!
İnsan ol lan. İnsan ol, kimseye dalaşma. Kırayım mı lan kolunu şimdi? Ha? Kırayım mı lan?
Tamam abi, tamam. Ben ettim, sen etme.
Usta, hoş gelmişsin. Ben de simit almaya kadar gittim İsmet abinin yanına. Yorulmasaydın usta, ben hallederim şimdi.
Sen yapacağını yapmışsın aslanım zaten. Çırak aldın galiba.
Yok usta yok. Çırak değil de eli boşluktan geceleri mesaiye devam ettim.
Senin hakkını nasıl ödeyeceğiz Azmi? Bizim yokluğumuzu aratmadığın gibi bir de geceni gündüzüne katıyorsun.
Keşke elimden daha fazlası gelse be usta. Keşke.
Allah razı olsun.
Çaylar geldi. Safiye abla yok mu? Göremedim bugün.
Ne Safiye annesi kardeşim ya. Dükkana gelmişsin, Safiye anneyi soruyorsun. Evindedir kadıncağız. Hadi kardeşim hadi. Hadi hayırlı işler. Markayı borçlarla alırsın. Ustam, çayın yanına.
Çay kafi.
Al bunları.
Ustam. Mahir ustam.
Feride?
Merhaba. Ben şey diyecektim. Rahatsız ettim, kusura bakmayın.
Hayırdır Hakime Hanım? Kunduranıza ökçe çaktırmaya mı geldiniz?
Mühim bir konu hakkında konuşmamız gerek. Çok acil.
Usta ben şunları verip geleyim.
Ne işiniz var burada? Adliyede bizi yakalayıp çarşaf çarşaf fotoğraflarımızı basmışlardı. Şimdi bir de burada görseler, tam da Yargıtay öncesi müşkül duruma düşmez misiniz?
Tehlikenin farkındayım ama durum ciddi. Konuşmamız gerek.
Tamam. Kostas amcanın evine gidin. Yasin'e haber veririm, ardından ben de gelirim. Öyle yalnız kalmamız yakışık almaz. Oturur konuşuruz mesele neyse. Anlaştık mı hakim hanım?
Hı hı. Peki. Görüşürüz o vakit.
Hayırdır oğlum?
Dosya için koşturuyoruz anne. Hakim hanım onun için gelmiş. Başka bir şey yok. Olmaz da. E sen niye geldin? Hayırdır, bir şey mi oldu?
Yo, yo, niye bir şey olsun evladım? Onu da nereden çıkardın?
Yok annem, öylesine sordum. Yani adetin değildir de pek bu saatte dükkana uğramak. İlknur'u çıkardı mı doktor? Geçtiniz mi eve?
Geçtik geçtik. Bıraktım eve. Ekmek yoktu. Ben de önüme katacak birini bulamadım. Fırına uğrarım, o arada da dükkana giderim dedim.
İyi etmişsin, iyi etmişsin. Benim de işim bitti zaten. Sağ olsun Azmi sayesinde.
Ya.
Vallahi elleri dert görmesin. Baksana anne, dükkan dizi dizi kundura dolu. Anlayacağım boynuz kulağa geçmiş.
Estağfurullah ustam. Melaikeler yardım ettiler sağ olsunlar.
Allah senden razı olsun çocuğum.
Alayım usta.
Ben de geleyim de seninle İlknur'u bir göreyim.
Tamam.
Buyur usta.
Sağ ol kardeşim. Hadi kolay gelsin. Bir şeye ihtiyaç var mı annem evde?
Yok yok, her şey var oğlum, aldık. Oh.
Sahiden iyileştin mi annem?
İyileştim tabii oğlum. Öyle olmasa doktor bırakmazdı ki.
Bir daha sakın hasta olma, tamam mı? Hem ben sana bakarım. Anneannem o çorbasından pişirir. Benim boğazım ağrıyınca pişiriyor ya. Sen de bir daha hiç hasta olmazsın.
Canım oğlum benim.
Zaten ben de seni bir daha hiç üzmeyeceğim. Hep yiyeceğim yemeklerimi. Kardeşim gibi seni bırakıp gitmeyeceğim. İstersen babamla da konuşmam artık.
Oh. Olur mu öyle şey Nazif'im? Tabii konuşacaksın babanla.
Bırak şimdi bunları. Ben sana masal okumayı çok özledim. Hadi kitabını getir.
Yaşasın.
Müsaade var mı?
Karadayım.
Abim.
Ah aslan. Geçmiş olsun İlknur'um. Allah Nazif'imizi bize bağışlasın.
Amin abim.